Kur'an-ı Kerim'in her tarafında tevhid mazmununun bir nabız gibi attığı ifade ediliyor. Bu hususla alakalı düşüncelerinizi lütfeder misiniz?
Bu benim ufkumu aşan bir konu erbabı. Belki çok mütebahhir zatların o deryalarına daldıkça işte üzerimize bulaşan ve gözümüze ilişen damla ölçüsünde, bize göre damla ölçüsünde şeylerle belki bazen onu duyabiliriz yani. Kur'an'ın kelamullah olması hakikati duyulur. Her zaman o kapı aralanmayabilir. Fakat teveccüh teveccüh doğurur. O meseleye tedelli yoluyla öyle bakarsanız o da bağrındaki cevherleri açar, içinize döker sizin. Fakat onu öyle bakmaz böyle. Terakki yoluyla böyle bakayım ben, araştırayım böyle, bakalım Allah kelamı filan. Kapılarını kapatır, beyhude yorulma, kapılar sürmelidir der. Bir kere başta Allah kelamı olduğunu, o şeytanla münazara mevzuunda Bayezid Camii'nde mesela Allah kelamı olmaya bağlanmayınca şeytan çok vesveseler sokabilir. Haşa ve kella beşer kelamı şeklinde gösterebilir. Beşer muhaveresi şeklinde gösterebilir. Bazı yerlerini bunu insanlar da söyleyebilir, dedirtebilir böyle. Sadece siz değil yani milletimiz gibi bizim dili, dili incelikleriyle bilmeyen bizim gibi, milletimiz gibi insanları değil, işte gördüğünüz gibi Arap diyarında da nice mürtetler yetişti yani. Evet, tarihselcilik de onların içinden çıktı yani. Kur'an günümüze göre çok fazla haşa ve kella, yüz bin defa haşa, bağışla şakasını bile. Bize göre bir şey ifade etmiyor, lakırdılar oldu. İsimlerini tahsil etmeyeceğim. Günahkarın gıybetini etmeden bile kaçınıyorum çünkü gıybete karşı kapalı durmak lazım. O kapı sıkı kapatılırsa müminin de gıybetini etmezsin bence, kapatmak lazım. Bir de o insanlar böyle filozof gibi görünüyorlar, büyük düşünür gibi görünüyorlar. Bu da büyüklerin yanılmaları. Duygularını, düşüncelerini Kur'an-ı Kerim'le test etmediklerinden dolayı Kur'an-ı Kerim'le test edilmeyen felsefe bile düşüncenin falsosudur. Mesela. Şimdi onlar böyle bir falsoya girmiş, hafizan Allah, yanılmışlar orada. Fakat meseleyi tedenni yoluyla almak, bakmak lazım. Biraz Allah Celle Celaluhu tenezzülatül ilahiye il vukulil beşer. Seviyemize göre o mevzuda bize konuşuyor Allah. Yani ekmeğe pepe diyenlere konuşuyor Allah Celle Celaluhu. Efendim, yemeğe mama diyenlere konuşuyor Allah Celle Celaluhu.
Yine Risalelerde bir yerde geçtiği gibi Seyyidina Hazreti Musa'ya Cenab-ı Hak konuşunca senin sözün bu mu diyor. Şu kadar bin insanın kelamı gücünde diyor. O kelamın altından kalkılmaz. Kelamı zatisiyle, kelamı nefsisiyle tecelli buyurunca ama bize, bizim kendi idrakimize, kendi anlayışımıza, kendi keyfiyetimize, kendi donanımımıza göre Allah Celle Celaluhu hikmete, maslahata uyan şey de olur. İşte böyle bir meselede esas o derinliklere nüfuz etme de ayrı bir cehd, ayrı bir gayret istiyor. O cehd ve gayretlerin başında da teveccüh gelir, nazar gelir. Yine Hazret diyor ki ben bu kırk senelik hayatımda dört şey öğrendim. Bunlardan bir tanesi manayı harfi, manayı ismi. Efendim, niyet, nazar. Şimdi nazar çok önemlidir yani bakma çok önemlidir. Bakma derken yani görme o mevzuda. Teveccüh çok önemlidir. Ona bakarsanız, bilemiyoruz biz yani. Siz ona öyle bakarsanız inayet çağrısında bulunmuş olursunuz. Riayet çağrısında bulunmuş olursunuz. İlham esintilerine çağrıda bulunmuş olursunuz. Ben o Kur'an'ı böyle derinliğiyle anlamam. Fakat bir şey size de başka zaman da söylemişimdir. Her zaman olmaz o. Fakat önümde bildiğiniz gibi Kur'an, bazen okurken böyle o ayetler arasındaki münasebetler öyle başımı döndürüyor ki külahımı atasım geliyor benim. Sonra kendi kendime diyorum ki ulan ahmak, sen bunu böyle görüyorsun, kim bilir o adamlar, bunu anlayanlar nasıl görüyorlardı bunu. Baştan sona kadar sanki bir kerede nazil olmuş gibi. Onca muhtelif mevzular sanki bir konu gibi anlatılıyor. Bikai mülahazasıyla o ayetler arasında, o maktalar arasında, o sureler arasında öyle bir münasebet var ki, sen zihninde o mazmunu, o manayı böyle yeniden bir kere daha belli atkılar üzerinde nakışlandırdığın zaman, bir dantela gibi örgülediğin zaman hakikaten başın döner. Ve dolayısıyla tevhid nümayandır. Neresine bakarsanız bakınız tevhid nümayandır. Fakat o tevhide ermek için başta kendi zihninde, kendi düşünce dünyanda tevhidde bulunman lazım esas. Bu Allah'ın kelamıdır demen lazım. Yoksa beşer kelamı şeklinde algılamaya kalkınca, herhangi bir kelam şeklinde algılamaya kalkınca kendi münasebetler, münasebetsizliklerine yenik düşersin. Kendi münasebetsizliklerin karşısında nakavt olursun.
Allah kelamı de, onu öyle bak, her satırında, her ayetinde, her kelimesinde belki her maktağında, her suresinde tevhidin nümayan olduğuna şahit olursun. Allahu alem. Malum duru sular vardır. Çok duru, kocaman bir çağlayandır. Kirletilmeden evvel Amazon da öyleydi. Mississippi de öyleydi. Nil de öyleydi. Şimdi biz kirlettiğimiz zaman farklı oldu. Yani o dupduru nehrin kenarında durduğun zaman böyle bakıyorsun, dibinde kumlar, en küçük çakıllar bile görülüyor. Mübarek ayna gibi. Diyorsun ki ayağımı soksam galiba ancak topuğuma varır diyorsun. Fakat bir de içine daldığın zaman başını aşıyor senin. Evet. Böyle beşer idrakine ve anlayışına hitap etmesi yanıyla böyle denebilir gibi gelebilir. Fakat öyle bir derin derinlemesine ona daldığın zaman Nil ne oluyor yani ona, Amazon ne oluyor? En derin deryalara dalmış gibi olur. Boğulur gidersin onda. Boğar seni. Cenab-ı Hak onun feyziyle bizi feyzeyab eylesin. İfazesiyle bizi onları duymaya muvaffak kılsın. Subhaneke Allahümme nestağfirke min zenbi ve es'elke rahmetek. Allahümme zidna ilmen, Allahümme zidna ilmen. Ve la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme. İnneke entel vehhab. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.